Ya video başlamadı kız. Başladı başladı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene 3. bölüm çekeceğiz ama yükleme ekranı yüzünden mahvolacağım. Heh, geldim. Ben neredeyim lan?
Ulan sen dışarıdasın.
P Allah anam. Ne lan ne? Ne al?
Sen çukurun içindesin.
He lan. Lan yarım canım kaldı.
Sağlıklı şeyler almalıyım sana.
Tamam. Çıktım.
Hayır yiyeceksin.
Çıktım. Ev nerede? Zombi. Zombi. Lan yarım canlı kaldım. Savaş sen Duygu.
Evet arkadaşlar, iki tane zombimiz var. Biri bir tane de değil, biri Yaren'e doğru gidiyor. Evet, ben tam arkasındayım ve ona vuracağım. Vurmaya niyetliyim.
Yarım canla kaldım öyle.
Evet arkadaşlar, o zombiyi öldürecektim ama.
Kanka ben evi bulamadım.
Evet arkadaşlar, o da öldüğüne göre.
Ha şu ışıklı evdir büyük ihtimalle. Çatılardan dolaşacağım. En azından çatıda bir şey yapamazlar diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, Yaren düşüncesi yanlıştır. Çünkü çatılarda ben bir kere zombi öldürdüm. Kendim de çıkmıştım ve zombi öldürdüm. Yaren düşüncesi yanlış.
Ya sus ya. Bir şey demeye gelmiyor.
Evet arkadaşlar, evimizin yakınında bir tane zombi var ve...
Duygu was slain by zombie. Duygu öldü kısacası.
Hayır! Şey patladı.
Slain by zombie diyor. Yani zombi yüzünden ölmüşsün. Lan evimiz gitti.
Hayır, şey patladı.
Creeper. Ama sen...
Creeper patladı. Adı aklıma gelmedi arkadaşlar. Evet, o yüzden bütün malzemelerimiz yok oldu. Creeper'lar çok şey patlamaya
O yüzden adı Creeper zaten.
niyetli. O yüzden adı zaten arkadaşımın dediği gibi Creeper. Evet arkadaşlar, hemen buradaki eşyaları topluyorum ve yenisini inşa edeceğiz.
Creeper'lar bizden bir şey... Bizde alıp veremedikleri bir şey var. İyi kanka ya. O kadar da kötü bir yer patlamamış yani. Chest'e meste de gelmemiş. İyi iyi.
Evet arkadaşlar, Yaren dediği gibi chest'e falan gelmedi ve benim yaptığım ev direktmen yıkıldı. Ben bu evi yapmak için çok uğraşmıştım. En az 3 gün boyu uğraştım ama maalesef yaptığım ev boşa. Evet arkadaşlar, ben bundan sonra bu evi yapacağım geri. Diğer videolarımızda görebilirsiniz.
Bugünlük pek de yapmakla uğraş... Yani çok da fazla şey yapmayacağız ama Duygu yapmış bile. Manyak mısın? Bunu niye koydun? <laughs> Arkadaşlar biz Duygu'yla soranınız olursa şey kaç senedir? Kaç? 10 senedir arkadaşız. Diyeceksiniz ki madem 10 senelik arkadaşsınız niye videolar bu kadar az geliyor? Çünkü arkadaşlar aynı yerde oturmuyoruz. Eskiden oturuyorduk. Şimdi
Efendimiz oturmuyor.
Hadi hadi evi sonra yaparız. Gel diğer eve. İki tane yatak kır.
Yatak.
Şu kapıyı da kapatırız, otururuz o evde.
What? Ben hiçbir şey anlamadım. Şşş.
This is a manyak mısın?
This is a aptal.
Şu kapı var ya, şu kapıyı kapatalım. O kapı da kapalı. İki tane şuraya yatağımızı da koyarsak güzelce uyku çekebiliriz.
Resmen canavarlar yüzünden uyuyamıyorum. İşin...
Al al, Allah belanı versin. Eni. Evet arkadaşlar, burayı acilen döşememiz lazım.
Tamam kanka döşedim.
Hadi hemen uyuyalım.
Kanka sen uyu, ben geliyorum yatıyorum. Ben şu çoklu yataklı odada yatmak istiyorum. Ne olur kanka ya.
Hayır, ora şey, kapat orayı. Zombi mombi gelir.
Ya ben burada da uyuyamıyorum.
Ben de uyuyamıyorum.
Kapalı odada uyumayı deneyeceğim. Lan evde zombi var, o yüzden uyuyamıyoruz. Kapıyı açık bıraktığın için
Evet arkadaşlar, Yaren'in dediği gibi kapı açık olmalı. Mecbur.
kapat gitsin.
Evet arkadaşlar, yarın burayı düzeltmeye çalışacağız.
Gel ve uyu. Uyudum.
Oldu güzel.
<laughs> O başka bir yere, ben başka bir yerde uyuduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de uyudum. Çünkü oraya zombi gelme ihtimali %5000. Ama benim yattığım yere zombi gelmesi %0. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şimdi tekrar burayı döşemek zorunda kalacağım.
Açma aç. Yemek var mı yemek?
Evet arkadaşlar, ben malzeme toplamaya gideceğim. Siz de yanımdasınız.
Minecraft çekerken Minecraft'la ilgili bir şey gelmesi çok normal bir şey mi bilemiyorum yani. Bellek neredeyse dolu. Dolu. Ne yapalım kardeşim işte ya. Sileceğiz herhalde ya. Şey yaptım ya. Bu arada arkadaşlar bu final bölümü değil. Üçüncü bölüm final değil. Vazgeçtik. Biraz daha yapmaya çalışacağız değil mi Duygu?
Evet.
Duygu'nun o zaman
Yaren'i yanıma çağırıyorum. Lütfen Yaren yanıma gel.
şu an ne yapıyorum? Horozlarla horon mu tepiyorum?
<laughs> Lütfen gel yanıma.
Oo, Creeper her yere parçalamış. Neyse köylüler tamir eder. Bir dakika.
Köylü kalmadı ki.
Hepsini öldürdün değil mi?
Vallahi ben öldürmedim. Creeper'lar çok patladı. Gel şimdi benimle güzel bir yolculuğa çık.
Lan silahım milahım yok. Bari yemek falan alaydım lan.
Ay pardon, yanlış yere atladım. Özür dilerim.
Oha, resmen merdiven yapmış kız.
Gelin. Evet, merdiven yaptım. Gelin. Gel Yaren. Önden sen buyur.
Neredesin lan?
Önden sen buyur. Atla.
Manyak.
Ben atlayacağım. Sen de atla.
Çapa falan var mı sende?
Kalça kemiğini de kırmamışsın.
Atla hadi.
Aferin.
Oley. Evet Yaren, üstüme <laughs> bekliyorum.
Ama koyun kırmışsın.
Lan iki canla kaldım lan. Allah belanı.
Evet arkadaşlar, ben buraya yaptıktan sonra bunu yapmak için en az abartısız 2 gün uğraştım.
Ay çok şirin oldu böyle ya, değil mi?
Tabii ki bu çok zor bir şey. Yani sizin de yapmanızı tercih ederim ama öyle bize de
Tavsiye ederim, tercih ne?
tercih tavsiye ne farkı var? Tövbe estağfurullah tövbe. Bak beni yine tövbe estağfurullah tövbe dedirtti ya.
Ne yapak? Ya yemek yemek, evde yemek kalmadı.
Evet arkadaşlar, Yaren aç karnıyla.
Çürük et yiyeceğim işte lan. Çürük et de sonra şey olacağım.
Ben de şu anda çürük et var, ben yiyeceğim. Zehirleniyorum.
Zehirlendi. Zehirlenmiyorum da zehirlendi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bir kere çürük et yedim ve zehirlenmedim.
Cidden.
O şok anımdı.
Ben de yedim. Ve şu anda zehirlenmedim. İnanmıyorsan bak. Ama geri acıktım. Şimdi kesin zehirleneceğim var ya. Oo, gene zehirlenmedim.
Evet arkadaşlar, zehir açlığımızı da artısıyla bir etkiliyor.
Iron Helmet falan saçma saçma şeyler var. Dur, bunlar buraya nasıl geldi? Iron Helmet falan.
Onlar da ne demişim?
Öf, kask mask var ya, Iron.
Ha, onları ben dışarıdan topladım arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım.
Burada da halı var.
Veya yarın halı mı?
Halı üzerinde de şey var.
O halı değil ki, masa.
Ama halı yani kendisi halı, şunu da masa olarak yaparsak.
Mamu.
Evet arkadaşlar, yarın hayal dünyasına hiçbirimiz inanamayacağız.
Zümrüt yeşili.
Sen kendisinin hayal dünyası varmış sanki gibi. Kanka şurayı gerçekten sen mi yaptın şu kütüphaneli evi açık hava?
Evet.
Ona herhalde bir 15 yıl uğraşmışsındır diye düşünüyorum.
Seti aldım.
Yapamaz mıyım yani?
Kanka ben evimize şey yapacağım. Eşya yapacağım.
Onun için bir yarım saat uğraştım. Ona özen vermedim ya. 2 dakikada yaptım bitirdim.
Ama güzel olmuş kız. Arkadaşlar güzel olmuş mu olmamış mı yorumlarınızı bekliyoruz. Lölölölölözü bekliyoruz diyecektim. <laughs> Lölölölö.
Biz burada gülmekten kırılıyoruz. İnşallah siz de ekran başında gülmekten kırılıyorsunuzdur.
Evet arkadaşlar, Yaren'in hayal dünyasına dediğim gibi diyecek bir şey yok.
Ya sus ya. Tahta var mı? Tahta, tahta, tahta.
Ne bileyim. Kendi eşyana bak da.
Tahta yok. O kadar şey. Ha varmış.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yaren'in gözü kör biraz.
Sanki kendisindeymiş gibi.
Benim var gözüm kör.
Yap. Yap.
Hayt. O tahtaları harcama.
<laughs>
Yaren harcama, ev yapacağım.
Tamam harcamadım.
Evi düzeltecek.
Tamam, elimdekini de koyuyorum.
Evet arkadaşlar, ben mağaraları kapattım teker teker. Çünkü eğer mağara açık olsaydı oraya düşüp ve canlarımız gidiyordu.
Kanka ben buraya şey yaptım. Adı nedir? Kütüphane.
Affedersiniz ama iyi alt yedim.
Tabii ki de.
Bilmiyorum ama.
Ne yapıyorsunuz?
Her zaman öyle çıkıyor. Video çekiyor.
Herkesin keyfi yerinde mi?
Evet yerinde.
Evet. Onu da konuşayım.
Yaren, bana bak.
Ne? Evet. Neredesin?
Videoyu oynatıyor musun?
Oynatayım, oynatayım. Dışarıda yağmur. Lan ne vuruyorsun ya?
Ben mi?
Evet öldürdün. Yaren was slain by Duygu, yani beni öldürdüğün yazıyor orada. Manyak ya, kız deli.
Evet arkadaşlar, Yaren bilerek öldürdü.
Manyak.
Sen şunu manyak, kendine bak.
Laf.
Laf lafı açıyor arkadaşlar.
Oh canıma da değsin. <laughs>
Senin canına da sana da dedirtme lan bana.
Ya tamam hadi ödeştik ya. Bir daha öldürürüm seni yoksa. Eşyalarımı ben de koyuyorum chest'e.
Varsa koy.
Kahve oldu. Eşyalarımı ben de koyuyorum chest'e.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ev bizim yaptığımız bir ev değildir ama burasını ben yaptım ve Yaren Hanım kütüphane yapmış.
<laughs> Lan ya ne yapsaydım?
Evet arkadaşlar, ben yine her zaman olduğu gibi yatak yapacağım. Evet arkadaşlar, burada gördüklerinizin hepsini koyun öldürerek aldım.
Çünkü sen bir manyaksın.
Daha birçoğuyla yatak yaptım.
Ben de alayım bari. <laughs> Bu ne? Bu da kara yün mü? Ne bu?
Kara.
Bu yüne benzemiyor ki. Gugu gugu.
Ha, o kömür.
Ben başka.
He.
Bu kömürü arkadaşlar gördüğünüz gibi kömürü de tabii ki
<laughs>
Yemek yapacağım. Çok açım.
onların arasına koydum. Şimdilik 3 tane bana şey lazım. Yeter bu kadar.
Sen de yemek var.
3 tane lazım.
Tahta tahta tahta.
O kadar iğrenç yemek yap ki.
Evet arkadaşlar ben bir tane yatak yaptım.
Çünkü o kadar iğrenç.
Ya yataktaki ne yani bu kadar yatak sevdası?
İğrenç yemekler.
Alıp satamıyorsun da işte.
Satmayalım. Ne olacak?
Yumurta Hayır.
Ne işe yarıyor ya? Bir dakika, bu chest'in içinde kömür var.
Şöyle açalım.
Evet o kömürleri elleme lütfen.
Sağlıklı meyve suyu yapacağım. İçine birazcık et katacağız. Bir de kızarmış patates.
Ben çatıya çıkıyorum.
Yok yok.
Hatta çıktım da.
Ne halin varsa gör.
Kızarmış undan yapacağım.
Çatıdayım şu anda.
Aydın helmet taksana sen de kafana başlık.
Bakabilirsin.
Ben taktım.
Önemli değil.
Wow, çok havalıyım dostum.
Şimdi de bunu buraya.
Kanka bu yağmur durmayacak gibi. Gece de olmadı ki uyusak. Video aşırı derecede uzun oldu.
Yaren sen nasıl takıyorsun onu kafana? Ha anladım. Biliyorum. Unuttum.
Manyak. <laughs> Duygu seninki aşırı küçük. Üzerine tıkla. Duygu'nun şeyi aşırı küçük. Bak bir sen gir şu şeye. Bir de ben gireyim.
Ben de mi gireyim?
P'ye gir işte.
Bu kimin işi? Tabii ki de
Girdim.
İşte seninki aşırı küçük.
benim keyfi.
Baksana.
Yani bak bu işi. Ama yine açmayayım.
Ay çok özür dilerim.
Vallahi ben...
Yanlışlıkla oldu.
Ha.
Ben vurdum. <laughs> Üçüncü level'ım sen.
Ben 3. levelime benimkinde level göstermiyor arkadaşlar.
Şurasında gösteriyor ama 0 0 0 0. Birileri odama girmiş.
Kim?
Odamızda. Sen. <laughs> Bu bölüm burada bitirelim mi? Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümden de bu kadardı. Hepinize
Görüşürüz.
bir dahaki videoya kadar iyi oyunlar.
Kötü oyun.